Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle bu gri yazmaya, yani açık gri değil fakat böyle nasıl denir, küllü gri diyelim. Gri yazmaya e, gümüş sim iple dağ oyası çalışacağız. Dağ oyası yeşil çimende yaptığımız oldu. Bu şekilde işte sade olarak arasına şu benim koyduklarımı koymadan sade olarak da yapıldı. Arasına çiçek oturtmak için farklı versiyonlarda yapıldı arkadaşlar. Ben de gri yazmaya ne yapacağımı bilemedim. Bir an böyle dağ oyası başladım. İsterseniz hemen yapılışına, anlatımına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar arasına yine örümcekler üzerine yedi zincir çekip fıstık oturttum ben. İsterseniz ben hemen şurayı yapayım. Aynı birlikte başlayacağımız şu kenardan başlayalım. İki zincir çekip tığ battıma battım. İki defa battım arkadaşlar. Birini batmıştım ben. Bir tane zincir çektim. Bir örümcek. Yani bunu batmamızdaki amaç da ortaya oturtacağımız fıstık hemen şöyle çok bitişik olmasın diye. bir, iki, daha önce de söylemiştim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örümceğimin kenarından giriş yapıp bir yuva oluşturdum. Daha önce de söylemiştim. Bu sim ipleri örmek zordur. Diğer ipler gibi değildir zaten, bayağı bir ince, gümüşü de iyice ince çıktı. Bu şekilde arasına iki tane tığ battı arası veriyoruz. Bir, iki, şuraya batacağız. Yine iki, iki defa iki zincir çekip battım. Şimdi sizlerin başlayacağı yere geldik arkadaşlar. Sizler de hep birlikte. Şimdi şuradan başlıyorum ben genelde, şu kenardan. Bir de yazmanın köşesinden başlıyorum tabii ki. Köşesinden başlayacağız ki arkadaşlar. Diğer türlü denk gelmeyebiliyor. Hani e, bu burası denk gelsin köşelere. Sadece köşeye şu çiçeği oturtacak kadar yer kalsın. Şimdi şöyle anlatayım ben size. E, buranın şuranın zihniyeti beş ve katı, yani beş on beş on zincirden oluşuyor burası. Hemen başlıyoruz.
Bir aynı az önceki aldığım örümcek gibi orta boy bir örümcek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örümceğimin birleştirdiğim yerine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar aynı boyda yine örümcek çekip böyle aralarda iki tane, yani şunun arasına da iki bırakmıştık. Buraya da iki tığ battısı, ikinci örümceğimi iki tığ battısı sonrasına batıyorum. Bu şekilde ilk kanadı yaptık. Şurayı yaptık. Bir defa sık iğne gibi boş battım gevşemesin diye orası. Yine aynı boy örümceğimi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yazmamın tersini döndüm. Bunun bu tersinden bana bakan kanadına birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. on birleştirdim. Hemen bu tepede bakın beş zincir çekip battığım yuvanın sık iğnesi var ya, oraya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi tamamladım. Aynı yuvaya tekrar giriş yaptım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada beş zincirle çıkmıştık. Onun bir kanadı olmuştu. İkinci kanadını yaptım. Bunun gibi olması için bir on zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Tekrar tekrar aynı yuvaya dibine battım. Bakın arkadaşlar şu anda bu şekilde. Tekrar örümceğimi yapıp iki tığ battısı sonrasına, bir tık kısa yaptım bunu. İki tığ battısı sonrasına örümceğimi batıyorum. Bakın bir, iki. iki tığ battı sonrasına sabitledim. Bir boş sık iğne yaptım. Tekrar örümceğimi aldım.
bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çektim. Yazmamın tersini döndüm. Bakın az önce bir taneydi. Bir tane yapıp tepesine bunu yaptıydık. Şimdi iki tane oldu arkadaşlar. Bir beş zincir çektim. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burayı da sabitliyorum. İki tane beş zincirimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yazmamın doğrusunu döndüm. Hemen sık iğne ile battığım yere tek kanadımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. İkinci kanadımızı yaptık. Sabitledim. iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bakın burada tek kanat var. Hemen bu birleştirdiğim sık iğneme beş zincirimi sabitledim. Sabitleyemedim çünkü çok sıkı çekmişim. Batmakta zorlanıyorum. Bakın beş zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on zinciri de tekrar aynı yuvaya batarak ikinci kanadını da yapmış olduk. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu şu anda. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen örümceğimizin birleştirdiğimiz yerine batıp kanadımızın birini oluşturduk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Kanadımızın ikincisini de oluşturduk. Sıkıladık bir zincirle. Yine aynı boyda örümceğimizi alıp iki tığ battısı ilerisine batıyoruz. Bir zincirimi çektim. bir, iki, iki tığ battısı ilerisine battım. Şu anki durumu böyle. Bir tane daha yapacağız. Çünkü ben bir tık büyük yaptım. Yani tepedekini saymazsak üç, şu anda iki. Bir tane daha yapacağız. Bu boyda da yapabilirsiniz. Küçültmek, büyütmek, daha benimkinden bir büyük yapmak sizin elinizde. Buradan artıyor, eksiliyor.
Bir boş sık iğnesi batıyorum demiştim araya. Örümceğimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir tersimi tersini döndüm. Bu beş zincirleri buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu en tepedekinin bu yüzüne bu şekilde yaptık. Bu son sıramız olacak arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi battım. Tepe noktayı yapıyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dönüşlerde sık iğneye batmak zor oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimi yaptım. Sabitledim aynı yere. iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Yine sık iğnenin arasından dört. İşte böyle ince bir ip, saç teli gibi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bu kanadımı da buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Örümcek yapıp çıktığım yerde örümceğin bağlantı yerine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi tekrar aynı yuvaya sabitleyerek ikinci kanadımı da yapmış oldum.
Yine aynı boyda örümceğimi yapıyorum. bir, iki, iki tane tığ battısı atlayıp bu şekilde dağımızı oluşturduk. Arkadaşlar böyle bu şekilde anlatımım. Hani uzun video oluyor zaten. Ee, tekrar anlatsam çok uzun olacak. Başa alıp tekrar takıldığınız yeri yapabilirsiniz. Ben hemen çiçek yapacağımız yeri de göstereyim size. bir, iki, iki defa batıyoruz demiştim. bir, iki. Aynı boyda örümceğimi çektim. İki tığ battıdan sonra aynı boyda örümceğimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Örümceğimin dibinden sabitleyip bir yuva oluşturdum fıstığımızı kurabilmek için. Ki pardon, zincir çekiyorum tekrar. Örümcek yapmam. Bol miktarda örümcek ve zincir var arkadaşlar bu modelde. Üstüne üstlük bir de fıstığımız var. Bu şekilde anlatımım. Hemen çiçeğinin yapımına geçelim. Ben size şöyle göstermek istiyorum. Ben gri olduğu için birazcık ne renkler koyacağımı bilemedim arkadaşlar. Doğru yüzü burası. Pardon, burası. Ben böyle gümüş sim, sim ipte olunca aslında renkleri tam çıkmıyor. Bu çok güzel bir pudra gibi, yavru ağzı gibi bir renk. Bu su yeşili. Bu yine öyle ona keza nasıl denir? Böyle koyu bir nar, nar çiçeğinin açığı gibi açıkçası, koyu da demeyeyim. Bu böyle sütlü kahve. Böyle bu renkleri koyarak kombinlemeye çalıştım. Hemen bir tane de fıstık anlatalım. İpimi tığıma sabitledim. Ee, hemen bu dipten hani iki zincir çekip battığımız yer vardı ya, bunları yapmadan hemen bu dipten sıkıladım. Şöyle ipimi arkaya alacağım. Sıkıladım ve bu yaptığım örümceği sık iğne ile yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Burada yedi zincirlik bir yuva yapmıştık. O yuvanın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Ve şimdi arkadaşlar buraya fıstık yapacağız. Uzattım ipimi. Aldım, zincir çektim, çıktım. üç, dört, beş, Bunun üzerine on altı, on yedi defa, ben saymıyorum arkadaşlar, sekiz zincire öyle denk geliyor, öyle yapıyorum. Bu şekilde fıstığımı sardım. Bakın doldu üzeri. Şöyle tutup çekiyorum, sıkılıyorum. Arkadaşlar böyle sıkılayıp bu yedi zincirli yuvaya sabitliyorum. Bakın üç tane yapacağım bundan. iki tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. üç kanat fıstığımı yaptım. Hemen sabitledim. Burada yuva şey çiçek kurduğumuz diğer tarafı örümceğin, orayı da sık iğne ile aşağı inip modelimizi tamamlıyoruz. Aslında örümcek yapmasam da olurdu. Çünkü ben başka bir model kurmak için düşündüm ama o yapacak olduğum model bunun kadar güzel durmadı. Her ikisini de denedim. Fıstık daha bir güzel ağır durdu burada. O yüzden örümcekle de yarım kenar yapmıştım. Devam etmiş oldum. İsterseniz zincirde yapabilirsiniz. Bir zincir çektim. İpimi kestim.
Ben yazmamı tamamladım arkadaşlar. Yani size anlatacak kadar. Dediğim gibi bu şekilde aralarına fıstık koyarak kombinledik. Fıstık da güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bunu isterseniz böyle arasına koymadan bu şekilde de dağ olarak yapabilirsiniz. Dağ oyası şöyle bunu yap, böyle yine dore ipi, gümüş ipi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, beğendiyseniz lütfen bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. Anlatımım bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.